Glutatyon bilinen en güçlü antioksidan maddedir. Vücudumuzda glisin, glutamin ve sistein amino asitlerinden doğal yollarla da üretilir. Glutatyonun en çok bilinen faydası bağışıklık sistemini destekleyici ve toksinlerden vücudu arındırıcı etkisidir. Glutatyonun aslında faydaları sadece bağışıklık sistemiyle sınırlı değil. Bunun dışında nörolojik hastalıkların tedavisinde, özellikle Parkinson hastalığının tedavisine destek olur. Kontrolsüz diyabet yani şeker hastalığının komplikasyonlarını yani kötü sonuçlarını azaltmada etkilidir. İnflamatuar hastalıklar yani romatizmal hastalıkların tedavisine destek olur. Kronik yorgunluğu azaltır. Sigara ve alkolün vücuda zararlı etkilerini azaltır. Kas gücümüzü artırır. Cilt lekelerinin tedavisinde kullanılır. Cildi beyazlatma etkisi vardır. Egzama, sedef gibi cilt hastalıklarının tedavisine destek olur. Karaciğer yağlanmasında hücre hasarını azaltır. Karaciğerin toksinleri arındırıcı etkisine destek olur. Otoimmün hastalıkların tedavisine de destek olur. Solunum hastalıklarının belirtisini azaltır. Özellikle viral enfeksiyonlara karşı vücudu daha kuvvetli hale getirir. Glutatyonun COVID enfeksiyonunda hem koruyucu hem de tedavi sırasında destekleyici olarak faydası var. Bağışıklık sistemimize çok güçlü bir destek sağladığı için COVID'e yakalanma ihtimalini azaltırken COVID'e yakalandığımız zaman da hastalığa bağlı halsizlik, organ hasarı gibi istenmeyen sonuçlarında engellenmesini sağlar. Cildimizde glutatyon anti-aging yani yaşlanma karşıtı bir etki yapar. Çünkü hücre yenilenmesini teşvik eder. Hücrelerin daha canlı ve daha aktif olmasını sağlar. Onun dışında cilt hastalıklarında da leke tedavisinde beyazlatıcı etkisi vardır. Egzema, sedef gibi inflamatuar cilt hastalıklarının da tedavisine büyük bir destek sağlar. Glutatyon tedavisi herkese uygulanabilir. Uygulanmaz dediğimiz bir grup hasta ya da kişi yoktur. En verimli uygulaması damardan uygulamadır. Ağızdan aldığımız glutatyon mide asidiyle parçalandığı için çok azı vücudumuza emilebilir. Bu sebeple damardan tedavi çok daha başarılı sonuçlar sağlar. Damardan tedavi hastaya damar yolu açılarak on beş yirmi dakika içerisinde serum içinde glutatyonun gönderilmesi şeklinde uygulanır. Kişi uygulama sonrası hayatına aynı şekilde devam edebilir. Hiçbir kısıtlaması yoktur işlemin. Haftada bir uygulanır. beş hafta standart uygulama sonrası hekimin gerekli gördüğü durumlarda tedavi süresi uzatılabilir.